Ha, Gözde Hanım merhaba, iyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Nasıl yorumladınız bu siber saldırı sonrasındaki fiyatlamalar, siber saldırı?
Aslında şöyle bir durum var. Dün gece e, hafta sonunun ertesinde e, piyasa açıldığında e, gapli bir açılış oldu. Amerikan tipi ham petrolde, W T I'da. E, yetmiş beş sent civarı e, piyasa hemen yukarı attı. E, Brent tarafında da elli sentlik bir yukarı hareket vardı. Fakat şimdi ben piyasaya bakıyorum. E, sanki dün akşamki bu olay hiç yaşanmamış gibi seyrediyor. E, bu olay, e, yani boru hattının e, kapanması, buraya yapılan siber saldırı e, aslında şöyle yorumlayabiliriz. Volatiliteyi arttırdı. Yani dün altmış dört dolar seksen sent civarında açılan piyasa e, altmış beş dolarların üzerine atmıştı W T I. E, şu anda e, biraz evvel altmış üç dolarları gördük. Yani dün akşam açıldığı seviyenin de daha altına geldi. Şimdi burada e, bir belirsizlik var. Bu belirsizlik tabii bir volatilite, dalgalanma yaratıyor. E, ben şöyle görüyorum. E, bu çok önemli bir boru hattı. E, siz de e, gösterdiğiniz biraz önce Amerika'nın doğu, doğu kıyılarındaki yüzde kırk beşlik bir e, petrol ihtiyacını karşılıyor. Şimdi bunun içerisinde benzin var, dizel yakıt var, jet fuel var. yedi tane farklı havalimanına e, hizmet veren bir boru hattı. Bunlar içerisinde Baltimore, e, Atlanta gibi e, önemli havalimanları var. E, artı on yedi tane eyaletten bahsediyoruz. Yani bu on yedi eyalette acil durum ilan ettiler. E, o yüzden e, buradaki kesintinin bir üç dört gün, beş günlere e, çıkması e, bir sıkıntı yaratabilir ama mevcut durumda e, zaten e, rezervlerde e, tutulan, e, bazı stoklarda tutulan e, yakıtlar var. Bunlar kullanılıyor. E, büyük ihtimalle eğer bu sorun çözülürse, bu siber atak sonucunda kapatılan e, boru hattı açılırsa herhangi bir sorun yaşamayacağız. Ama eğer bu uzarsa üç gün, dört gün, beş gün burada petrol fiyatlarında tekrar bir yukarı hareket söz konusu olabilir. Ama ben bunun çözüleceğini düşünüyorum. Çünkü e, en son pazar günü bir açıklama yaptı e, boru hattı idarecisi. E, şirket e, bazı yan hatların açıldığından bahsetti. Ana hatlar hala kapalı. E, fakat burada bence bu boru hattı gelip geçici bir konu. Bunun dışında otuz sekiz dolardan altmış beş dolara, altmış yedi dolara atan bir Amerikan ham, e, ham petrolü var. Bu ne zaman oldu bu? Kasım ayından Mart ayına kadar. Ve burada biraz yoruldu. Ben o zaman da söylüyordum. Buradan bir geri çekilme olabilir ki yüzde onluk bir geri çekilme oldu. E, altmış altmış beş bandında sıkışan bir Amerikan tipi ham petrol var. Ben burada belli bir süre daha gideceğini düşünüyorum. Yani yukarı atamıyor. Neden atamıyor? Çünkü e, İran'la görüşmeler devam ediyor biliyorsunuz. Amerika'nın İran'la görüşmeleri devam ediyor. Büyük ihtimalle oradan bir karar çıkacak İran lehine ve İran son iki yıldır en fazla üretimini gerçekleştirdi petrolde.
E, OPEC kesintilerinde bir şey var. E, artık doyma noktası var. Gerçekten başarılı bir operasyon yürüttüler ama artık e, Rusya, Kazakistan, Irak gibi ülkeler e, yeter diyor. Biz artık üretimi arttırma kanaatindeyiz diyor ki Suudi Arabistan e, sürpriz artışları yapmasına rağmen e, artık o da yavaş yavaş e, kesintileri azaltmaya başladı. E, bunlar e, fiyatı aşağı çekecek olan faktörler. Diğer tarafta da aşılanmanın, aşılamanın hızının artması pozitif, yukarı giden e, petrol için pozitif bir faktör. Ben burada yılın ikinci yarısında, yani üçüncü çeyrekle beraber ülke büyümelerinin de artmasıyla beraber pozitif yönde yukarı bir hareket bekliyorum. Yani e, yılın sonuna doğru bu altmış beş dolar bandının tekrar kırılıp, e, tekrar demeyeyim, kırılıp daha doğrusu e, yukarı yetmiş beş seksen dolara doğru bir hareket olma olasılığı var. Ama şu anki durumda e, sıkışan bir petrol var altmış altmış beş bandında. E, bu boru hattındaki bu sorunun da ben giderilebileceğini e, düşünmekteyim.
Şimdi tabii Teksas'ı vuran mesela soğuk hava dalgası vardı. O zaman yine böyle enerji fiyatları ile ilgili çok fazla spekülasyon yapılmıştı vesaire ama e, durum oradan biraz farklı. Çünkü o dönem tabii bir miktarda aşılama da gerideydi. E, şimdi aşılama hızlandı dediğiniz gibi talep geliyor. Oldukça fazla geliyor hem de. Dolayısıyla bir de bu yanda küresel olarak üreticiler destekliyor fiyatı tabii aşağı yönlü ama bir yandan da talep geliyor. Yeni denge noktası mıdır peki sizin düşündüğünüz bu yetmiş beş seksen dolarlar?
Yani şimdi yetmiş beş seksen dolar e, bazı yatırım bankalarının tahminleri bu şekilde Gözde Hanım. Ama hani yanlış anlaşılmasın, e, hemen buraya gideceğini düşünmüyorum. Bir kere daha tekrar edeyim. Bu altmış altmış beş dolar bandı eğer bir denge noktası arıyorsak, çünkü biz otuz sekiz dolardan Kasım ayında bu e, yukarı tırmanmaya başladık ve altmış yedi dolarlara kadar gelmiştik. Bir Brent'te yetmiş dolara geçmiştik. Bence bu altmış altmış beş dolar bandı e, bir duraksama ve e, sıkışma bandı olarak düşünebilirsiniz. E, bir örnek daha vereyim. Çin ve Hindistan son birkaç aydır biliyorsunuz Çin son bir senedir sürekli petrol alıyordu ve fiyatı yukarı çeken ülkeydi. Fakat Çin'in alımları yavaşladı. Nisan ayında son bir yılın en düşük ithalatını gerçekleştirdiler. dokuz nokta sekiz milyon varil günlük. Diğer tarafta Hindistan. Hindistan da büyük bir petrol ithalat eden ülke. Burada da sıkıntılar var biliyorsunuz. Koronavirüs kapsamlı büyük sorunlar yaşıyorlar ve haliyle onlar da alımlarını çok yavaşlattılar. İşte bütün bu faktörler, OPEC kesintisinin artık yavaş yavaş e, çok fazla kesintinin olamayacağı gerçeği bence petrolü biraz daha aşağı çekecektir. altmış belki altmış doların altına inebiliriz ama altmış altmış beş bandı e, orada bir sıkışma var gibi gözüküyor. Ee, önümüzdeki dönemde sizin bahsettiğiniz o yetmiş beş seksen dolarları e, büyük ihtimalle üçüncü çeyrek veya yolun, yılın son e, çeyreğinde görme ihtimalimiz var diye düşünüyorum.
Tolga Uysal, çok teşekkür ediyorum değerlendirme için. Şimdi Vedat Özdal'a da soralım. Neden?